Nasıl yapılırdan hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uygulamayı yükleyip yirmi T L kazanmasını göstereceğim arkadaşlar. Yükleyip kaydolup yirmi T L kazanıp ondan sonra harcayacaksınız. Hemen uygulamamızın linki aş-, aşağıda var. İndirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yirmi T L şurada birikimi harcayarak nakit, nakiti paraya çeviri var arkadaşlar. Oradan nakitinizi paraya çevirebilirsiniz. Yükler yüklemez gördüğünüz gibi inanmazsanız da yirmi T L kanadı burada. yirmi T L yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar diyelim ki elinizde üç telefon var. Şuradan şurada arkadaşlara destek ol var arkadaşlar. Burada arkadaşına destek ol. Buraya isim ya da o üç telefondan kaydolup yirmi, yirmi T L birinden yirmi T L birinden kaydolup kendinize destek yap. Parayı aktarabilirsiniz kendinize. yirmi T L birinden aktarırsınız kırk lira eder. yirmi T L yine birinden aktarırsınız altmış lira eder arkadaşlar. Yani altmış lira ya da daha fazla telefonumuz varsa daha çok kaydolabilirsiniz. Daha çok para kazanabilirsiniz. Şimdi etkinliklere geçelim hemen. Kampanyalar diyelim arkadaşlar hemen. yirmi T L gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Çippi'den herkese yirmi T L. Üye olan herkese yirmi T L kazanıyor arkadaşlar. Çabuk olun, bu bunun süresi bitecek. Ben de video çekip burada iPhone Çippi'den büyük çekiliş. Burada ödüllü soru cevaplarını yetmiş T L'ye kadar Çippi kazan. Çippi yetmiş T L kazanıp onu paraya çevirebilirsiniz arkadaşlar. Yani takip edin bu uygulamayı. Bu uygulamayı bırakmayın. Bu uygulama çok güzel bir şey. Burada <clears throat> yirmi T L kazanıyor işte gördüğünüz gibi. Burada iPhone çekilişi var üç tane. Orada katılmak isteyen onlar da katılabilir. Yani arkadaşlar bu uygulama kesin kesin yirmi T L veriyor. Kaydolacaksınız. Nasıl kaydolacaksınız? Ya Facebook'la kaydolacaksınız ya da ya da Google ile ya da telefon numaranızı girin. Doğrulama kodu gelecek. O doğrulama kodunu yazın. Kaydolun arkadaşlar. Bu kadar basit. Aşağıda link var. Abone olmayı unutmayın. Böyle böyle daha bir sürü uygulama bulacağız sizler için. Bunda yalan dolan yok. Gördüğünüz gibi Çippi'den herkese. Hatta şuna bir inceleyelim. otuz bir Mart, otuz bir Mart'a kadar süresi var arkadaşlar. otuz bir Mart'tan sonra kaydolursanız yirmi T L'yi unutun arkadaşlar. Bu yirmi T L'yi de bir, iç, bir ay içerisinde harcamanız lazım yani. Bu yirmi bin kişi ile sınırlıdır. Daha yirmi bin kişi var. yirmi bin kişi kaydolsa yani yirmi yirmi Bak bir de arkadaşlarına destek ol bölümünü bir daha göstereyim. Durun bir dakika. Hemen bir geri çıkalım şöyle. Birikimimi harca. Arkadaşına destek ol. Burada isim veya telefon numarası yazıp üç tane telefonumuz var. Birinden kaydolup ikisinden de kaydolup o iki tane telefondaki onda, onlarda da yirmi T L var. O yirmi T L'yi kendinize aktarıp paranızı çekebilirsiniz, harcayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani gördüğünüz gibi yirmi T L. Yani ödüllü soru da var. Bunda yalan dolan yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi T L. Şuradan nakit paraya çevir var işte. Nakit para talebiniz en az elli T L olmalıdır. Birikiminizi yılda üç kere nakit paraya çevirebilirsiniz diyor arkadaşlar. Yani üç, üç, üç yılda üç kere nakit paraya çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yirmi T L şurada elli T L oldu ya, elli T L yazıp bitti deyip gönder diyebilirsiniz. Ama yeterli miktarda çip bulamıyor. Bu videonun da sonuna gelelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.